Merhabalar, bugün size pratik kakaolu bisküviyle yaptığım e, sütlü bir tatlı tarifi vereceğim. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle bir litre sütümüzü tenceremize koyuyoruz. Muhallebi yapacağımız malzemeleri tencerede ocağın üstüne koymadan önce karıştıracağız. Bir su bardağı toz şekerimizi koyuyoruz. iki yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. bir yemek kaşığı buğday nişastamız, bir adet vanilyamız. Evet. Şimdi bunları güzelce karıştıracağız. Sonra ocağımızın üstüne koyup muhallebi kıvamına gelinceye kadar karıştırarak pişireceğiz. Evet, ocağımızın üzerine aldık, muhallebi kıvamına gelinceye kadar sürekli karıştıracağız. Muhallebi kıvamına gelip e, kaynamaya başladıktan sonra da birkaç dakika daha kaynatıp altını söndüreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi muhallebi kıvamına geldi. Evet, muhallebiden ince bir tabaka tepsimizin altına yayacağız. Üzerine kakaolu bisküvilerimizi dökeceğiz. Geri kalan muhallebiye de bir paket kremamızı ve de yarım paket krem şantimizi karıştıracağız. Üzerine dökeceğiz. Evet, ince bir tabaka muhallebi döktük tepsimize. Üzerine de kakaolu bisküvilerimizi bu şekilde yerleştireceğiz. Daha sonra da bir paket geri kalan muhallebiye bir paket e, kremamızı ve yarım paket krem şantimizle karıştıracağız. Geri kalan muhallebiyi de bu katın üstüne sereceğiz.
Evet, şimdi geri kalan muhallebimizin üstüne bir paket kremamızı döküyoruz. Yarım paket krem şantimizi ilave ediyoruz. Ve bunu güzelce çırpıp bisküvili muhallebimizin üstüne dökeceğiz. Evet, kremalı ve krem şantili karışımı iyice çırpıyoruz. Bir mikser yardımıyla da çırpabilirsiniz. Bu şekilde el çırpıcısıyla da çırpabilirsiniz. Evet, kıvamı gördüğünüz gibi böyle. Evet, üzerine de süslemek için kakaolarımızı, kakaolu bisküvilerimizin bir kısmını da rondodan geçiriyoruz. Toz haline getirip muhallebimizin üstüne dökeceğiz. Evet, üzerine kakaolu bisküvilerimizi rondodan geçirdikten sonra muhallebili tatlımızın üzerine döktük. Soğuduktan sonra dinlenmesi için birkaç saatliğine buzdolabına bırakıp servis yapacağız.